Merhaba, bugünkü konumuz paragrafta anlam. Biliyoruz ki biz alt sınıflardan itibaren mezun olana kadar, liseden mezun olana kadar Türkçenin en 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 önemli konusu paragrafın anlamı. Peki paragrafta anlam dediğimiz zaman aklımıza neler geliyor? Çok fazla alt başlığı var, çok fazla özelliği var. Çok çok önemli bir konu. Neden önemli? Çünkü Türkçenin esas teması nedir? Konuyu anlamak, okuduğunu anlamak, anladığını ifade edebilmek, bunlar bizim için önemli olduğu için ve pek çok soruyu, pek çok dersi, pek çok konuyu anlayabilmek için önemli olan konulardan bir tanesi paragrafta anlamı. Biz detaylıca inceleyeceğiz. Ama çok kapsamlı bir konu olduğu için biz bu konuyu 3 ana başlık altında inceleyeceğiz. İlki paragrafın anlam yönü. Peki paragrafın anlam yönü deyince aklımıza neler gelecek? Paragrafın konusu, paragrafın ana düşüncesi, yardımcı düşünceler, başlık, anahtar sözcük, paragrafta yararlanılan duyular ve paragrafa ters düşen yargı paragrafın anlam yönünü oluşturacak. Paragraf nedir peki? Ama önce paragrafı öğrenmeden önce, bunu anlamadan önce şunu bilmek lazım. Biz biliyoruz ki anlamlı seslerimiz var bizim, yani harfler. Harfler birleştiği zaman bir sözcük oluşturuyor. Tabii ki anlamlı sesler birleştiği zaman bir sözcük ortaya çıkıyor. Bu anlamlı sözcükler bir duyguyu, düşünceyi ifade ettiğinde ve bir yargı ortaya koyarak arka arkaya geldiğinde de ortaya ne çıkıyor? Bir yargı, yani bir cümle oluşturuyor. Bir duyguyu, bir düşünceyi, bir olayı, bir durumu belli bir yönüyle ele alan cümleler topluluğuna ise biz ne diyecekmişiz? Konumuzdan da anlaşılacağı gibi paragraf diyecekmişiz. Paragrafların arka arkaya gelmesiyle de metinlerimiz, yazdığımız yazılar, okuduğumuz hikayeler ya da kompozisyonlar ortaya çıkacak. İlk olarak konudan başlıyoruz. Paragrafın konusu deyince biz ne anlayacağız ona bakacağız. Yazıda anlatılmak istenen, en çok üzerinde durulan, düşünce üretilen kavram o yazının nesi olacakmış? Konusu olacakmış. Şimdi konu paragrafın tamamına hakimdir. Yani bütün cümleler o konuyu ifade etmek için, anlatmak için bize sunulur. Aynı zamanda da biz konuyu nereden anlayacağız? Tabii ki bir şeyi ifade ederken ilk söylediğimiz şeyden anlayacağız. Yani konu ilk cümlelerde kendini bize hissettirecek. Konuyu tespit etmek için de paragrafa sorabileceğimiz bazı sorular var. Bunlardan bir tanesi, yazar ne üzerinde duruyor? Bu paragrafta neyden söz ediliyor? Yazarın anlattığı şey nedir diye sorduğumuzda konuyu öğrenebiliyoruz.
Şimdi karşımıza her zaman böyle bir metin çıkmıyor. Bazen de şiir çıkabiliyor. Şiirin teması nedir diye sorulabiliyor. İşte paragraftaki konu şiirde tema olarak karşımıza çıkıyor. Yani şiirin teması eşittir onun konusu demek. Bakalım bizim şiirimizin de teması yani konusu neymiş? Yani bu şiir, bu dörtlük neyden bahsediyor? Şimdi tarlalarda güneş vardır. Karlar donmuştur otların uçlarında. Artık akşamları dinlenemem, başım avuçlarında. Ne diyor şair? Özlemiş. Burada birini özlemiş. Şu ilk iki satırda da bir yer var, orayı özlemiş. Öyleyse bu şiirin teması olarak biz ne söylersek doğru olur? Özlemdir dersek doğru olur. Paragrafta ana düşünce denen bir şey de var. Konu nasıl ki metnin tamamında anlatılıyorsa herhangi bir metnin de bize aktarmak istediği, vurgulamak istediği bir mesaj var. İşte yazarın paragrafı yazma amacı, okuyucunun o paragraftan çıkaracağı sonuç yani ders bizim paragrafımızın nesi olacakmış? Ana düşüncesi ya da ana fikri olacak. Peki nasıl anlayacağız bunu? Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Mesela bir yazıyı yazarken ya da hatta arkadaşınıza mesaj yazarken böyle bir şeyi anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz ama en böyle can alıcı noktayı, en böyle özel olarak söylemek istediğiniz şeyi ne yapıyorsunuz? En sona bırakıyorsunuz. Vurguyu en sonda, sonucu en sonda söylüyorsunuz ki böyle heyecan uyandırsın. İşte biz de ana fikri, ana düşünceyi genellikle metinlerde son cümlelerde görebiliyoruz. Ama tabii ki metnin içine dağılmış da olabilir. Çünkü konu ana düşünceyi ortaya çıkarmak için yazılan cümlelerle çevrildiği için bazen üst taraflarda da olabilir ama genellikle son cümlelerde kendini bize hissettirir. Peki bir metnin ana düşüncesini bulmak için sorularımız var mı? Tabii ki var. Yazarın paragrafı yazmasının amacı nedir? Hangi amaçla yazdığı bize ana fikri verecek çünkü. Bu yazısıyla okuyucuya bir mesaj vermek istiyorsa hangi mesajı vermek istiyor? Paragrafta neyi vurgulamış, özellikle söylemek istediği şey ne diye sorduğumuzda bizim alacağımız cevap ana fikir olacak. Bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Demiştik ki paragrafta ele alınan düşünce, durum veya kavram bizim metnimizin konusunu oluşturuyor. Konu sözcük ya da söz öbeği şeklinde ifade edilebiliyor. Ama paragrafın yazılış amacı, esas vurgulamak istediği düşünce ya da vermek istediği mesaj bizim için ana düşünceydi. Ve ana düşünce her zaman bir cümle şeklinde ifade edilir. Çünkü düşünceyi ifade ediyor zaten, mantık olarak bir söz öbeği şeklinde olması pek de mümkün değil. Şimdi bizim verdiğimiz metne bir bakalım şöylece. Bunun konusu ve ana fikri nedir? Bunu ifade edelim.
Hayatın en önemli gerçeği samimiliktir. İşte hayatla bağı olan sanat mutlaka samimi bir sanattır denilebilir. Hayatı en gizli, en karışık yönleriyle anlatmayan, duygularımızı tıpkı hayatta olduğu gibi saf ve derin bir şekilde duyurmayan, elemlerimizi, felaketlerimizi açık açık yansıtmayan bir sanat, hayatla ilgisiz ve sahte bir sanattır. Yüksek ve hakiki sanat, hayatı bütün genişliği ve bütün samimiyetiyle duyurabilendir. Ancak yapmacıklığın bittiği yerde sanatın başlayabileceğini nedense hala anlayamadık demiş. Peki bu metin neyden bahsediyor? Konuyu bulabilmek için bu soruyu sormamız gerekiyordu. Bu metin bize gerçek sanatın, yani hakiki sanatın nasıl olması gerektiğinden bahsediyor. O yüzden bizim metnimizin konusu hakiki sanattır diyoruz. Peki ana düşüncesi ne bu metnin? Bize şöyle bir şey ifade ediyor. Diyor ki gerçek sanat hayatı olduğu gibi tüm içtenliğiyle saf ve derin bir şekilde ortaya koyan sanattır diyor. O yüzden bizim metnimizin ana düşüncesi bu söylediğimiz cümle olacak. Bir metin sadece konudan ve ana düşünceden meydana gelmez. Bir konunun etrafında dönen birçok cümle var bizim okuduğumuz metinlerde. Yani ana düşünceyi anlatmaya çalışıyor, konuyu ifade etmeye çalışıyor bu cümleler. Öyleyse biz diyeceğiz ki yazıda ana düşünceyi destekleyen, onu ön plana çıkaran diğer düşünceler bizim için yardımcı düşünceler olacak. Yani çıkarılabilecek diğer yan düşünceler de diyebiliriz buna. Şimdi vermiş olduğumuz metinde biz yan düşünceleri ya da yardımcı düşünceleri bulmaya çalışalım. Bakalım ve bunun da konusunu ortaya çıkarmaya çalışalım tabii ki bu yardımcı düşüncelerle birlikte. Teknolojinin hayatımızı kolaylaştırdığı ortada. Bu durum Google etkisi ya da dijital tembellik olarak adlandırılıyor. Günümüzde bir bilgiyi belleğimizde tutmaya çalışmak yerine genellikle internette aramayı tercih ediyoruz. Bu nedenle de kolaylıkla unutuyoruz. Normalde öğrendiğimiz bilgiler çeşitli yollarla belleğimize kodlanıyor. Kodlanan bilgiler kısa süreli belleğe kaydediliyor. Daha sonra bilgiler tekrar edildiğinde ya da hatırlandığında uzun süreli belleğe aktarılıyor. Ancak insanların bilgileri belleklerine kodlayarak kaydetmek için çaba sarf etmemeleri dijital tembelliğe neden oluyor. Bu yüzden daha önce eriştiğimiz bir bilgiye tekrar ihtiyaç duyduğumuzda bu bilgiyi çoğunlukla hatırlamıyor ve arama ihtiyacı duyuyoruz. Şimdi bizim metnimizin konusu ne? En başta da söylediği gibi dijital tembellik ya da Google etkisinden bahsediyor.
Peki bu metinde bir ana düşünce var ve bu ana düşünceyi destekleyen yan düşünceler var. Ne demek istiyor bize? Biz bir şeyleri aklımızda tutmak yerine, onları öğrenmeye çalışmak yerine ne yapıyormuşuz? Bilgi tembelliği yapıyoruz birazcık. Aslında nasılsa diyoruz, internetten araştırabiliriz, araştırıp tekrar bulabiliriz. Neden diyoruz aklımızda kalsın diyormuşuz. Bunu vurgulamaya çalışıyor. Yani aklımızda tutmadığımız bilgiler zamanla unutulur. Bunun etrafında dönen yardımcı düşüncelerden bir tanesi, günümüzde bir bilgiyi akılda tutmak yerine arama motorlarında aramak tercih edilmektedir. Bunu biz nereden görüyoruz? Bak şimdi buradaki cümleden, altını çizdiğim cümleden bunu görebiliyoruz. Bizim yardımcı düşüncelerimiz metnin içinde muhakkak olmak zorunda. Yani biz şurada yazdıklarımızı dolaylı yollardan değil, doğrudan metinde görebilmeliyiz. Bilgiler tekrar edildiğinde veya hatırlandığında kısa süreli bellekten uzun süreli belleğe aktarılmaktadır. Şurada da daha sonra bilgiler tekrar edildiğinde diye başlayan yerde de zaten bu ifadenin aynısını görebiliyoruz. İhtiyaç duyduğumuz bir bilgiyi hafızamıza kodlamadığımızda hatırlamayabiliyoruz. Zaten dijital tembellikten kastı da bu. Diyor ki bilgileri belleklerine kodlayarak kaydetmek için çaba sarf etmiyorlar ve dijital tembelleşiyorlar. O yüzden de bunları ne yapıyoruz? Hatırlamıyoruz çoğunlukla ve tekrardan internette arama ihtiyacı duyuyoruz diyor. Yani bu yardımcı düşüncemiz de bizim metnimizin içinde var. Verilen yardımcı düşüncelerin tamamını metnin içinde görmek zorundayız ama birebir aynı cümleler olmak zorunda değil. Farklılaştırılmış şekilde de olabilir gördüğümüz gibi. Geldik paragrafta başlık konusuna. Paragrafın üzerine yazılan paragrafın içeriği hakkında bilgi veren sözcük veya sözcük topluluğudur. Paragrafın başlığı nasıl bulunur peki? Metni okursun. Hangi konudan bahsediyor? Ana düşüncesi ne? Bunları düşünebilirsin. Özellikle söylemek istediği bir şey varsa bunu görebilirsin ve başlığı oluşturabilirsin. Küçük bir not burada size söylemek istiyorum. Küçük bir aslında ipucu. Hani böyle bir metin yazıyorsunuz, bir olay yazısı ya da düşünce yazısı ya da bir kompozisyon yazarken ne yapman lazım? Konuyu tabii ki öncelikle düşünmen lazım. Bir yere not edebilirsin mesela. Ana fikri düşünmen lazım, bir mesaj vereceksin. Ama siz bunun yanında bir de başlığı da yazıyorsunuz. Bu yazıya haksızlık oluyor. Çünkü başlık en son yazılır. Neden? Yazdıklarından yola çıkarak ya da okuduklarından yola çıkarak ona bir başlık oluşturmak zorundasın. Burada da biz başlığı bulmaya çalışalım.
Gerçek dünyada stresin olmadığı bir yaşam mümkün değil. Bu yüzden stressiz bir hayatın hayalini kurmak yerine stresin olumlu yönlerine odaklanabilir ve stresinizi nasıl yönetebileceğinizi öğrenebilirsiniz. Aslında bir miktar stres bizi daha üretken, daha sağlıklı ve daha güçlü birine dönüştürebilir. Stresle ilgili sahip olduğumuz düşünce yapısını değiştirmek, karşılaştığımız zorluklarla daha kolay baş etmemize, fiziksel olarak daha sağlıklı, daha verimli, daha güçlü ve daha mutlu olmamıza yardımcı olabilir. Şimdi bizim metnimiz neyden bahsediyor? Şundan, stres yaşamak öyle sanıldığı kadar kötü bir şey olmayabilir. Stresin hayatımıza olumlu etkileri olabilir diye söylüyor. Pek çok başlık koyabilirsin buradan çıkararak, buradan yola çıkarak. Ama ben düşündüm, kendime göre bir başlık belirledim. Diyorum ki benim için bu metnin başlığı stresin hayata katkısı diyeceğim. Uygun mu? Evet, uygun, çünkü içerik, metin bundan bahsediyor. Birkaç tane daha çıkarabilirsin belki ama yine metinle ilgili olmalı. Paragrafta anahtar sözcüğü nasıl buluyoruz? Bir metinde anlatılanları en açık bir şekilde yansıtan kelime veya kelime gruplarına biz anahtar sözcük diyoruz. Şöyle düşünebilirsin, biraz bulması zor gibi, güç gibi geliyor ama paragrafta en çok bahsedilen şeylerdir aslında anahtar sözcükler. Yani tabii ki saymayacaksın tek tek sözcükleri ama konuyu düşündüğünde, hatta ana düşünceyi, ana fikri düşündüğünde ortaya çıkan bazı sözcükler var. Sen bu sözcükleri tek tek yazdığında şöyle bir bakabilirsin. Bu sözcükler bana metnin içeriği hakkında bilgi veriyor mu, vermiyor mu? Veriyorsa doğru yol üzerindesin demektir. Şimdi bizim metnimizden de biz anahtar sözcüklerimizi bulmaya çalışalım bakalım. Avrupa bölgesindeki ülkelerin çoğunda her 3-4 çocuktan en az biri ya fazla kilolu ya da obez. Türkiye'de de durum Avrupa'ya benziyor. Çocukluk dönemi obezitesinden sorumlu tek bir sebep yok ama tüm araştırmacıların görüş birliğinde olduğu konu sağlıksız gıdaların aşırı reklamının çocukluk çağı obezitesinde oldukça etkili olduğu yolunda. Çocuklarda obeziteye sebep olan fazla yağ, tuz ve şeker içeren çocuk gıdalarının reklamlarıyla nasıl mücadele edilebileceği konusunda çalışma yapmak her ülke için birincil görev olmalıdır. Şimdi bakalım ben burada neyden bahsediyor diye düşünüyorum. Bir kere bu metin kesinlikle obeziteden bahsediyor. Öyleyse obezite yazarsam anahtar sözcüklerden birini yazmış olurum. Peki bu obezite nereden ortaya çıkıyormuş? Bazı reklamlar varmış. Bu reklamlar çocuklar için olumsuz bir uyarıcı oluyormuş. Peki bu reklamlar neyle ilgiliymiş? Sağlıksız gıdalarla ilgiliymiş.
Öyleyse sağlıksız gıda yazarsam da ben anahtar sözcüklerden birini bulmuş oluyorum. Peki bu sağlıksız gıdaların reklamını yaparak obeziteye sebebiyet hangi çağda, hangi dönemde ve kimler için oluyormuş? Tabii ki küçük yaş grubu, yani çocukluk çağında ortaya çıkıyormuş. Birkaç tane daha tabii ki anahtar sözcük bulabiliriz ama obezite, reklam, sağlıksız gıda ve çocukluk dediğimde ben metnin içeriğiyle ilgili size küçük ipuçları vermiş oluyorsam anahtar sözcüklerimi bulmuşum, doğru bulmuşum demektir. Özellikle olay yazılarında karşımıza çıkan bir takım duyu organları var. Bunu ortaya koymamızın, bu duyu organlarını hissettirebilecek şekilde bir metni oluşturmamızın sebebi ne? O olay örgüsünü ya da o yazıyı daha çok hissetmemizdir aslında. Ya da zihnimizde daha güzel bir şekilde oluşturmak, hayal etmek içindir. Biz biliyoruz ki 5 duyu organımız var ve 5 duyumuz var. Görme, işitme, dokunma, tatma ve koklama duyularımız var. Bunları nasıl algılayacağız? Gözle algılanan özellikler bize görme duyusunu verecek. Mesela renkler, kırmızı uçurtma, pembe balon gibi. Biçimler, dikdörtgen çerçeve, uzun ağaç gibi. Varlıklar, elleri cebinde çocuk, kıvırcık tüylü köpek ya da başka şeyler de olabilir, çoğaltabilirsin. İşte duvardaki böyle pütür pütür olmuş yazılar, ne bileyim bir çerçeve duvardaki, bunlar da olabilir tabii ki. Bunların hepsi görme duyusuyla algılanıyor. Kulakla algılanan özellikler bizim için işitme duyusunu ortaya çıkarıyor. Canlı veya cansız varlıkların çıkardıkları sesler, mesela gürültüyle kapanan kapı, şırıl şırıl akan dere ya da mırıldayan bir kedi. Bunlar işitmeyle alakalı. Deriyle algılanan özellikler, varlıkların dokunarak algılanabilecek özellikleri. Yumuşacık bir çimen, sıcacık bir hava, ıslak bir bez olabilir. Şimdi deriyle algılanan, yani dokunma duyumuzla algılanan özellikler diye düşündüğümüzde illaki böyle ellememiz gerekmiyor. Mesela dışarıya çıktık, havada çok böyle yakıcı bir güneş var, terledik. Bunu biz havanın sıcaklığını ve terimizi neyle hissettik? Tenimizle hissettik. Yani dokunmasak da tenimizle bunu algılayabildik, hissedebildik. O yüzden bu dokunma duyusuyla alakalıdır. Aynen soğukluğu hissedebildiğimiz gibi. Dille algılanan özelliklerse tatma duyusuyla ilgilidir. Varlıkların tadılarak algılanabilecek özelliklerinden bahsediyor. Tuzlu peynir, ekşi erik, acı biber gibi. Burunla algılanan özellikler de tabii ki koklama duyusuyla alakalı olacak. Varlıkların koklanarak algılanabilecek özellikleri mis gibi kokan kurabiye ya da küflenmiş peynir kokusu.
Bu saydığımız duyuları verdiğimiz metinde bulmaya çalışalım. Bakalım hangi özellikleriyle karşımıza çıkıyor cümlenin içinde verilirken nasıl böyle püf noktaları var, onları da görebiliriz. Güneş aşağılarda uzanan ovadan tamamen çekilmişti. Yalnız arkamızdaki büyük ormanda ağaçların üstüne atılmış kırmızı bir çuha gibi rüzgarla hafif hafif kıpırdıyordu. Biraz sonra büsbütün kayboldu. Derken biz burada gözümüzle gördüğümüz şeylerden bahsediyoruz, değil mi? Haliyle de görme duyumuzla alakalı bir örnek var, ayrıntı var. Ve havada serinlemeye başladı. Havanın serinlediğini, soğuduğunu, ısındığını neyle algılarız? Tenimizle algılarız. Yani dokunma duyumuzla algılıyoruz. Biraz ileride ön ayağıyla hırçın hırçın eşelenen atım kişnedi ve başını bana doğru çevirdi. Burada kişnemek var, yani atın kendine has çıkardığı bir ses var. Bunu neyle algılıyoruz biz? Kulakla, yani işitme duyumuzla algılıyoruz. Yanımdaki ihtiyar dirseklerini dizlerine dayamış oturuyor. Ceketinden tütün kolonyasının buram buram kokusu geliyordu. Diyeceksin ki kokuyu söylemiş zaten, söylemeye de bilirdi. Derdi ki mesela ceketindeki tütün kolonyası buram buram çıkıyordu. Ya da tütün kolonyası burnumun direklerini sızlatmıştı gibi de söyleyebilirdi. İlla kokuyu söylemesine gerek yoktu. Cebinden çıkardığı ve ufak bir poşete topladığı çam sakızlarını bana uzattı. Fark ettiysen burada da yine görme duyusuyla ayrıntı var. Sakızın kekremsi tadı boğazımı yaksa da çocukluk günlerimi anımsattı bana. Kekremsi yani böyle acıyla ekşi arasında bir tadı varmış, boğazını yakmış. Yani tatmayla alakalı bir ayrıntı var burada. Dille ilgili ayrıntı vardır diye de işaretleyebildik. Bir metnin içinde anlatılanlar o metnin bütünüyle tutarlı olmak zorundadır. Paragrafın genelinde savunulan düşüncenin tam tersi bir durumu savunan cümleler o paragrafa aykırıdır. Yani o paragrafa ters düşer diyoruz. Paragrafın içindeki ters düşen yargı konudan tamamen büsbütün bağımsız değildir. Yanlış anlaşılmasın. Bize verilen savın, yani ana düşüncenin tam zıttı bir şey söyler bir yerde. Bunu bulmaya çalışmamız gerekir. Bakın burada numaralanmış cümleler var. Bakalım bunlardan hangisi bizim paragrafımızın anlattığı şeyle ters düşüyor. Zıttını söylüyor yani. Her insanın öyle veya böyle keşkeleri vardır. Kimisi öğrenim hayatı boyunca yeterli çabayı göstermediği için pişmanlık duyar. Kimisi sevdiği bir insana karşı yaptığı olumsuz bir hareketin pişmanlığını duyar. Kimisi yanlış yaptığı bir iş yüzünden başkasına kazandırdıklarından pişmanlık duyar.
Her insan yanlış yapar ve yanlışlarından pişmanlık duyup keşke der. Hata yapmamak, ileride bir gün keşke dememek için her zaman uyanık olmak zorundayız. Keşke demek bir zayıflık değildir. Önemli olan yapılan hatalardan ders çıkarmak ve aynı hatayı tekrarlamamaktır. Metnin bütününde yaptığın hata tamam hata diyor ama bundan ders çıkardın mı, bir daha yaptın mı yapmadın mı bu önemlidir diyor. Tek bir cümle hariç, 4 numaralı cümle hariç. 4 numaralı cümle bizim metnimizde ters düşüyor. Çünkü diyor ki keşke demek istemiyorsan uyanık olacaksın, hata yapmayacaksın diyor. İşte bu şekilde paragrafımızla zıt olan cümleyi bulabiliriz. Paragrafın anlam yönüne yönelik olan konumuzun alt başlıklarını bitirdik. Bazı örnek sorularımız var şimdi. Ne tarzda sorular çıkabileceğine dair. Peki biz bunları nereden alıyoruz? Tabii ki çalışma testlerinden alıyoruz. Bakalım ilk sorumuzda bize ne diyor? Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Yani yardımcı düşünceden bahsediyor. Hangisi yardımcı düşüncelerden bir tanesi değildir diyor. Hayranlıkla baktığımız tablolar çoğu zaman tek bir seferde ortaya çıkmaz. Sanatçılar genellikle işe bir taslak çizerek başlar. Ancak tablonun yapım aşamasında bazen fikir değiştirip taslakta olmayan figürler eklerler ya da önceden planladıkları figürleri çıkarırlar. Bazen de boyamaya başladıkları bir figürün yerini ya da biçimini değiştirirler. Picasso gibi bazı ressamlarsa daha önce işlerine sinmediği için yarım bıraktıkları tabloların üzerine yeni tablolar yapmakla bilinir. Sanatçının fikir değiştirerek yaptığı değişikliklerin izleri bazen resmin son halinde açıkça görünür, bazen de resmin tamamlanmasından yıllar sonra kullanılan boyaların ışık geçirgenliğinin artmasıyla ortaya çıkar. Picasso gibi ressamların şaheserlerinin altındaki gizli resimleri ortaya çıkarmaksa ancak bilimsel yöntemlerle mümkündür. A seçeneğine bakalım bakalım bizim metnimizde var mı? Bazı ressamlar beğenmedikleri tabloların üzerine yeni resimler çizmişlerdir. Şurada fikir değiştirip taslakta olmayan figürler eklerler. Yerini ya da biçimini değiştirirler diye zaten söylemiş. Öyleyse A seçeneği var. Sanatçılar tablolarının planlarında değişiklik yapabilirler. Evet, zaten aynısını buradan çıkarıyoruz yine. Sanatçılar eserlerini oluştururken bilimden yararlanır diyor. Bu çıkmıyor. Sanatçılar eserlerini oluştururken belki bilimden faydalanmış olabilirler ama bizim metnimizde bu yok. Eserlerinin altında yatanları bazen mesela Picasso'nun resimlerinde olduğu gibi bilimsel yöntemlerle ortaya çıkarabileceğimizden bahsediyor. Yani biz C seçeneğine ulaşamayız. Bazı sanatçıların eserlerindeki değişikliklerin belirginleşmesi süreç gerektirir diyor. Mesela yıllar sonra kullanılan boyaların ışık geçirgenliğinin artmasıyla ortaya çıkıyormuş resmin son hali aslında. Yaptıkları değişiklikler ancak bu şekilde ortaya çıkabiliyormuş. Bu da var. Yani bizim cevabımız C seçeneği.
Diğer örnek soru asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Asıl anlatılmak istenen dediğinde ne aklımıza gelecek? Ana düşünce. Anılar balık gibidir. Derinlerde saklanır. Karanlık ve sığ bir gölet düşünün. İçinde hiçbir şey yaşamaz zannedersiniz. Gölete anıların hoşuna gidecek bir şey atarsınız ve aşağılarda bir şeyin kıpırdanmaya başlamasını beklersiniz. Oltanızı sallarsınız ve büyük bir tanesini çekersiniz. Bir turna balığı değil, bir anı. Anıları yakalamak için kullanacağımız yem nedir? Müzik. Anılar müzikten hoşlanır. Ana düşünce bakalım hangisidir? İnsan yaşadıklarından çok anılarıyla vardır. Değil. Şarkı sözlerini kalıcı kılan müziğin ritmidir. Hiç alakası yok. Aksine bize metinde anıları ortaya çıkan şeyin müzik olduğundan bahsediyor. Müzik hatıralara açılan bir penceredir. Bak benim söylediğimi birazcık değiştirerek koymuş ana fikir olarak. Yaşananların şarkıyla anlatılması en etkili yoldur. Bu da bizim metnimizin ana fikri değil. Peki ana fikri ne? C seçeneği işaretledik zaten. Bir başlık sorusu var şimdi de. Bu paragrafa en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir diyor. Çocuk edebiyatının özelliği sanatsal ve estetik kaygılarla yazılmış kurgusal metinlerin çocuk dilini, algısını ve duyarlılığını da içermesidir. Çocuk edebiyatını yetişkin edebiyatından ayrı bir şekilde değerlendiremeyiz. Çocuğu küçümseyen değil, anlayan, onun yanında olup hayatı kavramasına yardımcı olan, düşlerini geliştiren, merak duygusunu kışkırtan, bu edebiyatın çocuğun kişiliğini geliştirmede, sanata yaklaştırmada, beğeni düzeyi oluşturmada büyük önemi vardır. Şimdi bu metin neyden bahsediyor? Çocuk edebiyatından. Öyleyse en uygun başlık çocuk edebiyatı olabilir mi? Olabilir. Çocuk edebiyatının ilkelerinden bahsediyor mu? Hayır. Nasıl olmalıdır, böyle olmalıdır, şunlardır, bunlardırdan değil, daha genel olarak çocuk edebiyatından bahsediyor. Sadece bir cümleden hareketle başlığa çocuk edebiyatının ilkeleri diyemeyiz. Çocuk edebiyatının gelişimi, hayır, hiç gelişiminden bahsetmiyor. Bir tarihçesi yok. Çocuk edebiyatında estetik kaygıdan zaten hiç bahsetmiyor. Öyleyse A seçeneği bizim için en uygun başlık olacak. Dedik ya her zaman karşımıza metin çıkmaz, şiir de çıkar. İşte bir şiir. Şiirin ana teması aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bakalım neymiş? Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetim, ezilir yanar içim, bir başkadır benim memleketim. Anadolu'm bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna, kurduna, Yunus'una, Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Neyden bahsediyor? Tabii ki Kendi ülkesinden, memleketinden, yani memleketinin sevgisinden bahsediyor. Evet, paragrafın anlamına yönelik olan bütün alt başlıklarımızı incelediğimizi söylemiştik. Bunlarla ilgili birkaç tane de olsa örnek soru çözmeye çalıştık. Sizin yapacağınız şey bir metni incelerken o metin neyden bahsediyor, bana vermek istediği bir mesaj var mı ya da buna başlık koymam gerekiyorsa eğer hangi başlıkları koyabilirim? Bu paragrafta, bu metinde paragrafla uyumlu olmayan, ona zıt olan herhangi bir yargı var mı? Bunlara bakabilirsiniz. Olay yazısı eğer ki okuyorsanız bunun içinde hangi duyulardan faydalanmış bunları görebilirsiniz. Ama sadece sınava yönelik düşünmemek gerekiyor tabii ki. Bol bol kitap okuyarak paragrafı, diğer derslerimizi, özellikle de Türkçe dersini çok daha iyi algılayabiliriz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.